Hepinize merhaba arkadaşlar, ben GAMERYMAN. Bugün sizlerle Ruby Lucifer'ın altıncı bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle parayı katlamayı deneyeceğiz. Bakalım olacak mı olmayacak mı, zarar mı edeceğiz? Sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Buradan Vhiron arkadaşımızı da selam olsun. üç tane Razador sandığı verdi. Aç belki videodayken belki bir Titan Deoxys çıkarırsın dedi. Hemen deneyelim bakalım. Birinci sandığımızdan bir M. İkincisinden X P aldık. Ametist kolye. Gösterişli kemer. Yakut oyma bıçağı. Kara büyü zırhı. Gizemli ışık. Ruh taşı. Maalesef bir şey çıkaramadık. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşımıza. Hemen şuradan arkadaşlar. Bugün ee, elimizdeki olan parayla enerji parçası yapacağız. Ve bunu enerji kristaline dönüştüreceğiz. Hemen sizlerle birlikte bir envanter yapalım. Ondan sonra tamamını kendim yapacağım. Ne kadar harcadık, ne kadar gitti, ona göre hesap yapacağız. Ne kadar kazandık. dört won elli M parayla başladık. Hemen şunları tek tek alalım hızlıca. Bu arada hesabımızda otuz beş level yaptık. Hızlıdan hesabı kasmaya çalışıyorum. Hemen şöyle bir envanter aldık. Şuradan simyacının yanına gidelim. Şöyle hızlı hızlı dört buçuk won'la başladık. Bir envanteri sizlerle yapacağım. Gerisini ben kendim yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar vereceğiz, ne kadar gelecek belli olacak. Şu anlık çok yavaş birer birer veriyor, baksanıza. İki tane veriyor, bir tane veriyor. Şunu da ben, şunu da kendim yaptım. Baktım, denedim, nasıl oluyor, nasıl gidiyor, kazançlı mı değil mi karar veremedim. Sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Bir envanter yarısı bitti. otuz beş adet var şu an. Gerektiği yerde çoğaldıkça ben gene kaydı başlatırım arkadaşlar. Bakalım kaç won harcayacağız, kaç won kazanacağız, zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz. Ona göre sizlerle birlikte yapıyorum ki karlı bir sistemse siz de kazanın, ben de kazanayım. Hemen bakalım bir envanterden kaç tane aldık enerji parçası. Şunlar da bitsin.
Bir envanterden yüz iki tane oldu. İyi, güzel. Bu arada geçen, e, bir tane Nemere yumurtası açayım dedim. Nemere mi, Razador mu? İşte açtım. Tip altı çıktı şu şekil. üç skill. Bunu da kendimiz geliştiriyoruz. Biz de birlikte bunu da level kasıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bir envanterden yüz tane aldık. Ben biraz yapayım. Hemen kaydı başlatayım. Sizlerle birlikte tekrardan enerji kristaline dönüştüreceğiz. Ne kadar harcayacağız, ne kadar kazanacağız sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir envanter enerji parçası topladım. Böyle bir farma ben düştüm, siz düşmeyin.
Merak ettiğine dönüşürsün. Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme. Etme kardeş.
Tamam abi.
Ahmet, düşme ya. Kurban olayım Uğur Ahmet'im. <laughs> Ay.
Çok uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor. dört won elli paramız vardı. üç won doksan beş paramız kaldı. Şimdi sizlerle birlikte çarşıya gidip bakalım kristale çevirelim mi, bu şekilde mi satılır, hangisi daha karlı ona bakacağız. Onu göreceğiz. Hemen şuradan grafikleri kısalım. Yoksa çarşıda direkt atar. Hemen şöyle çarşıya gidelim. Yani elli beş em para vermişiz. Şuradan şey nerede? Heh. Enerji parçası. Hemen aratalım. üç M iki yüz elli K.
Ediyor.
Ya ananın amına.
üç M'den hesaplasak on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, yüz beş, yüz yirmi M. Yani elli beş M verdik, yüz yirmi M oldu. Bence biz bunu kristale çevirelim. Çünkü çok az. Ve bir de o kadar uzun sürdü. Hemen sizlerle birlikte gidip kristale çevirelim arkadaşlar. Nerede? Şuradan gidelim. Sizlerle birlikte şu kılıç çevirmeye de verelim. Bakalım direkt on yediye geçecek mi? Normalde öfkeye verecektim. Bu alan skill'i olduğu için, tüm slotlara vurduğu için direkt kılıç çevirmeye veriyorum. Geçti. on numara. Bunu da direkt öfkeye verelim. Hemen şunları Bir kristale çevireyim. Buraları hızlandırırım büyük ihtimal uzun sürerse. Bir de öyle kazanca bakarız. Şimdi elli beş M verdik. O elli beş M bize yüz yirmi M oldu. Ve verilen zamana değmez. Ben şunları kristale çevireyim. Hızlandırayım buraları. Hemen tükenişte bakalım neler oldu. Arkadaşlar buraları hızlandıracaktım. Gerektiğinden fazla çok uzun sürecek buralar. O yüzden direkt ben bunların hepsini dönüştüreyim. Ondan sonra kaydı tekrar başlatayım. Tekrar çarşıdan bakalım ne kadar kazandık, ne kadar oldu. Hemen bunları dönüştürüp geliyorum. Arkadaşlar bir envanteri bitirdim. Şunu da yere atalım. Artık enerji parçası görmek istemiyorum. Şimdi sizlerle birlikte göstereyim. Y-, e, on dokuz tane yedilik verdi. dört tane birlik verdi. on dört tane onluk verdi. Onluk gene iyi vermiş. on iki tane üçlük verdi. yirmi sekiz tane beşlik verdi. Şimdi biz burayı böyle kristale çevirmeden önce yüz yirmi M kazanıyorduk. elli M verip. Şimdi kristale çevirince kar mı ettik, zarar mı ettik? Hemen bir ben çarşıya gideyim. Hemen sizlerle birlikte bir bakalım kar mı ettik, zarar mı ettik. Şu birlikleri ve üçlükleri ayırdım ki onları biz kullanırız. Çünkü elimizde kalır, satamayız onları da. Hemen şunların da fiyatlarına bir bakalım. Enerji kristali. Şimdi hemen bakıp bir hesap kitap yapalım. Şimdi şöyle beşliklerin onlusu on M. Bizim elimizde yirmi sekiz tane var. otuz tane farz etsek otuz M orası eder. Şimdi bir de yediliklere bakalım. Yedilik, yedilik, yedilik. Bunlar hala beşlik. Bunlar onluk. Heh. Yediliklerin beş tanesi yirmi beş M. Bizde yirmi tane olduğunu farz etsek yüz M de orası eder. Şuradan da yüz M de orası ediyor. Şimdi onluklara bakalım, onluklar ne kadar? Onluklar Onluklar, onluklar da on dört M mi? Yok. Aynen. Onluklar da on dört M. Hemen orayı da hesaplayalım. Bizde kaç tane var? on dört tane var. Bir bakalım ne kadar kazanmışız, ne kadar elde etmişiz. Hemen sizlerle birlikte görelim. Onluklar da yüz doksan altı M ediyor. Yedilikler de yüz M ediyor. Beşlikler de otuz M ediyor. Yani buranın bize bıraktığı para üç yüz yirmi altı M. Şöyle şu üçünün bize bıraktırdığı para üç yüz yirmi altı M. Biz şimdi en başta, e, enerji parçasına verdiğimiz para elli M'di. Dönüştürmeden yüz yirmi M ediyordu. Dönüştürdükten sonra bize bıraktığı para üç yüz yirmi altı M. Güzel para bırakmış. Bir daha yapar mıyım yapmaz mıyım hiç bilmiyorum. Çünkü bayağı uğraştırdı beni. Saatlerimi aldı, yok parçaya çevir, yok kristale çevir falan filan. Bunları direkt pazara ekleriz. Şu nesne market hallolsa elli hep kuponuyla direkt pazar alıp halledeceğim de. Nesne market günlerdir sıkıntılı. Hala olmadı. Hemen şöyle şehre gidelim. Bir biyoloğumuzu verelim. Yavaştan bu hesabı da kat zindanlık dizmem gerekiyor. Çünkü artık kasılması gerekiyor bu hesabın. Orklarda otoya bırakıyorum. Biraz da ork dışı falan kasıyor kendine. Yavaştan itemleri dizmemiz gerek. Şöyle şunları hep düşürdüm. Öyle idarelik takıyorum. Şuradan biyoloğumuzu verelim bakalım. dokuz tane, bunu kabul ettin iyi. Hemen bir ikinci köye geçelim bakalım bir metin falan filan var mı yok mu? Bir metin bulup hemen kaydı başlatayım. Hasarımızı falan da görün arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte metnimizi de bulduk. Hemen şu metni eritelim de bu siyah metinden bir şey atar mı atmaz mı level farkından dolayı hiç bilmiyorum. Şu enerji kristallerin bunlara bir farkı var mı? Onlar, onu da bir kontrol edelim. yedi yüz on falan vuruyoruz. Şuradan bir kritik delici basalım. Şöyle bin üç yüz, bin dört yüz. Bir tane üçlü kristal bastık. bin dört yüz, yedi yüz doksan yedi. Enerji o kadar bir fark göstermedi ama belki şu onluk falan bassaydık iyi bir fark gösterebilirdi. Hani genellikle sürgünde kullanıyorlar. Ne bileyim Hidra'ya giderler, Hidra'da kullanırlar. Genellikle o çevrelerde kullanıyorlar bu enerjileri. O değil, metni de hemen erittik maşallah. Ama dediğim gibi hiçbir şey atmadı. Hemen şu ortalarda gezinelim. Buralarda bir yer daha, bir metin daha var diye hissediyorum. Hemen bir bakalım şöyle arkadaşlar.
Bu hesabı H P'li, kritikli, tahta kolye yok, bambu derisi ayakkabıdır, zırhımız tamam zaten. Ya zindanlık için zırhımız tamam. Bir de on beş ateşli bir kask ayarlamam gerek. Bir yandan silah fişiymiş, kostümüymüş, oymuş, buymuş. Hepsini ayarlayacağım. Şu karanlık metni şunu da eritelim hızlıca. Petimiz bu arada yirmi dokuz seviye olmuş. Bu peti kasmayı düşünüyorum çünkü oranlar da iyi. Tip de altı. üç skill'li. Beğendim yani peti. Bakalım. Hemen şu metni de keselim sizlerle birlikte arkadaşlar. Taş attı. Şu E T P'yi de alalım. B K ne verdi? Kırmızı kurt ruhu. Git buradan. Şu üstte de bir bakayım metin var mı yok mu? Hemen sizlerle birlikte görelim. Zaten bütün mi-, videolarda büyük ihtimal metin kesiyorum. Çünkü düşük leveliz. Düşük levellerde tek yapabileceğimiz farmlar bu tarz şeyler. Ya daha vardır da şu an aklıma gelmiyor. Bir metin daha keselim bakalım. Zaten elimde altı yedi belki sekiz tane keskinlik B K var. Pazara koyuyorum gitmiyor. Piyasası beş altı M'e kadar düşmüş. Piyasasını öldürmüşler. Yoksa metin farmında güzel para var yani düşük levelde. Hele nasıl diyeyim, böyle on level bir hesap yaparsın kendine. Birinci köyde çatır çutur bütün metinleri kesersin. Zaten hızlı kesiyorsun. Birinci köyde zaten metin de çok. iki K iki yüz. Güzel. Dediğim gibi birinci köyde zaten metin de çok. Ne bileyim, münzevi event olur, ona katılırsın birinci köyde. Bir yandan B K bi-, biriktirirsin. İyi bir kazanç sağlar yani. Hemen şu metnimizi de keselim. Bakalım ne verecek bize. İyi seriden eritiyoruz metni de. Levelimiz yüksek. Normaldir yani. Bir yandan elimizdeki otuz level kılıç. Bakalım B K atacak mı? B K attı. Şuradan şu taşı alalım. E T P'leri alalım. B K'yı alalım. Kılıç darbesi işimize yaramaz. Şöyle şunları da keselim.
Ben hemen buralarda bir dolanayım. Olmadı kaydı başlatırım arkadaşlar. Şurada bir metin gördüm, hemen onu keseceğiz. Ama öncelikle şurada bir Mahon reisimiz var, onu keselim. Her şeyin emekli olması daha iyi arkadaşlar. Hani istesem ben de şimdi burada gelip yok on K app, on beş K app, yirmi K app yatırıp ben de hesabı dizerim. Ama konseptimiz bu. Epsiz yardımsız ilerleyeceğiz. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Neler yapabileceğiz. Sizlerle birlikte göreceğiz onları. Şu metnimizi de keselim hemen. Yani konsept bu yani. Emekli olan şeylerin zevki ayrıdır, apayrıdır yani. Hemen şu metni de keselim. Savunma taşı. Şu B K'mızı da alalım. Ejderha yardımı çok iyi oldu. İyi para ediyor. Kalsın şu da köşede öyle. Hemen birkaç daha metin bulup hemen kaydı başlatıyorum arkadaşlar. Kıskançlık metnimizi de keselim. Pet de kasılsın kendiliğinden. Şimdi şöyle bir yandan madencilikte de çok güzel para var. Hepsinde ayrı ayrı güzel para var. Ama bir daha kristal yapar mıyım? Yapmam. Çok zahmetli, çok uğraştırıyor, çok yoruyor. Yani böyle üç beş karakterle madencilik gibisi yok. Bir yandan metin farmı da çok iyi. Hani sizlere önerim, üç beş hesabınız varsa koşun gidin madencilik yapın. Benim şu an yapmama sebebim ee, şu lonca demircileri falan gelmediği için dönüştüremiyorum. Ucuz fiyata gidiyor ya da satılmıyor çivit kurt ruhu ya da satılmıyor. Elimde patlıyor, ben de hoşlanmıyorum satılmayınca elimde kalan bir item. Sırf o yüzden yani, yoksa madencilik çok iyi bir farm. Hani gidin madenciliğiniz P yapın. Bir yandan artı bir artı iki kazma. Allah ne verdiyse kazın. Hemen bakalım şu etrafa da bir metin daha var mı? Şurada da yok. Ben hemen bir metin daha bulup gelim arkadaşlar. Az önce görmediğimiz yerde metin varmış. Hemen şunu da keselim şöyle. Bir kılıç çevirme atalım bakalım. Gözükmedi kaç attığı. Ata bin. Hemen keselim.
Şu kılıç çevirme gelsin de bir tane daha atayım. Görüntüsü güzel oldu bu arada kılıç çevirmenin. iki K, iki, iki buçuk mu iki üç yüz mü öyle bir şey vurduk. Gayet iyi ya. Hemen şu metni de keselim. Metni kestik mi hiçbir şey atmadı, lanet gelsin şöyle. Şuna bakalım, boş. Bir bakalım etrafta birkaç metin daha var mı? Hemen birkaç daha metin bulup hemen gelim arkadaşlar. Şöylelikle son metnimizi de keselim ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sana bir kılıç çevirme attım mı iki iki yüz. Şöyle tepeyi alalım. Hemen şöyle metnimizi eritelim. Bari güzel bir B K at da videonun sonuna özel yüzümüzü güldür be. Ben çarı orklarda kasarken bu kadar E T P atmıyordu. İkinci köyde çatır çutur E T P atıyor bana. Şu ay ışığı define sandığımızı alalım. Bunu açalım. Kutsama kağıdı tamam. B K kılıç çevirme. Sizlerle birlikte okuyalım mı? Okuduk. Eğitim başarısız. Evet, çok iyi. Şunu da atalım. Çok çok iyi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.